Bugün yaptığım squishy'lere 10 üzerinden puan vereceğim. 10 üzerinden 9. Çünkü burası yırtık. Bunun işte güzel olmamış. 6 verilir. Buna 10'da 10. Bu yırtık olduğu için 5. Bu da çok minik ve iğrenç olmuş. Hatta bunu çöpe atmayı düşünüyorum. 0. Yani büyükten küçüğe sıralarsak 1, 2, 3, 4, 5. Görüşürüz.